Başka proteinler olmadan bir proteinin oluşmayacağı gerçeği tek başına Darwinizm'i en temelinden yerle bir etmektedir. Evrimcilerin tek bir protein karşısındaki hezimeti bununla bitmez. Ayrıca tek bir proteinin oluşması için DNA gerekir. Protein olmadan DNA oluşamaz. DNA olmadan protein oluşamaz. Protein olmadan protein oluşamaz. Protein yapımında görev alan proteinlerin bir tanesi bile eksik olsa protein var olamaz. Ribozom olmadan protein oluşmaz. RNA olmadan protein oluşmaz. ATP olmadan protein oluşmaz. ATP'yi üretecek mitokondri olmadan da protein oluşmaz. Hücre çekirdeği olmadan protein oluşmaz. Sitoplazma olmadan da protein oluşmaz. Hücredeki organellerden bir tanesi eksik olsa protein oluşamaz. Hücredeki bütün organellerin var olması ve çalışması için de proteinler gereklidir. Bu organeller olmadan da hiçbir şekilde protein olmaz. Kısacası, bir proteinin var olması için hücrenin tamamı gerekir. Hücre bugün incelediğimiz ve çok az bir kısmını anlayabildiğimiz mükemmel kompleks yapısıyla var olmadığı sürece tek bir tane bile protein meydana gelemez. Bu durumda evrimcilerin canlılığın tek bir proteinden tesadüfen oluştuğu iddiası yanlış ve imkansızdır.